Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyun Kafası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Minecraft hem oynayacağız hem oynamayacağız. Yani ikisi de. Yani nasıl diyeyim? Başta bir neden burada başladım, zaten bir amacım var. Başta size küçük bir duyurum var. Sonrasında size spoiler verdim ya, spoiler verdim ya dediğim yeri göstereceğim arkadaşlar. Her zaman gibi mübarek 3 aylarda tabi bitti, tabi şaka. Arkadaşlar inşallah beğenirsiniz. Şu inşallah lafını benim bırakmam lazım. Arkadaşlar çalışıyorum böyle arkadaşlar demeyi. Bir daha dedim. Arkadaşlar demeyi, inşallah <laughs> demeyi. İmamın oğluna benzedim. İnşallah demeyi, arkadaşlar demeyi falan. Bunları hani yapabildiğim kadar azaltmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama tabi olmuyor. Evet arkadaşlar, bugün eskiden diyorum ya. Yani Ali Mert'le çektiğimiz videoda, tabi Ali Mert'le çektiğimiz videoyu siz bilmiyorsunuz. Çünkü yükleyemedim arkadaşlar. Ali Mert kim şimdi? Ya sonra anlatırım. Bir daha çekeceğiz video arkadaşlar onunla. Arkadaşlar yeni bir skin. Eskiden Sub-Zero'ydu. Şimdi de adı değil de bu. Buna bir şey deniyordu. Neyse. O deniyordu işte. Evet arkadaşlar, duyurumuza gelelim. Arkadaşlar duyurumuz şu. Arkadaşlar ben yazdan önce PlayStation geldi. Hani PlayStation oyunları çekeceğim demiştim. Arkadaşlar birinci olarak PlayStation'ım geldi arkadaşlar. Oynuyorum. Güzel. Sorun yok filan. Oynuyorum arkadaşlar. Geldi. İkinci olarak arkadaşlar nasıl çekeceğim? PlayStation 3'ten çekilmiyor. PlayStation 4'ten rahatlıkla çekilebiliyor da 3'ü otomatikman çekemiyorsun. Yani kendi çekme özelliği yok. Şöyle olabilir. Şimdi benim evimdeki tabletle televizyonu çekebilirim. Daha demin denedim. Oldu bir şekilde. Bir şekilde oldu. Ama arkadaşlar inşallah hani onu böyle tutunca, bak yine dedim inşallah. Onu böyle televizyonu kamerayla çektiğimde biraz kötü gözükebilir yani. Kenarları falan çıkabilir arkadaşlar. Kenarları falan çıktığında biraz kötü gözükebilir. Yani oluyor bazen. Yani arkadaşlar onu imkansızlığa verin yani. Bazen bazı şeyleri yapamayabiliyorum ama en azından 75 aboneyiz arkadaşlar. Yani isterseniz bizi beğeniyorsanız abone olun arkadaşlar. Yani televizyonu o şekilde çekeceğim. Ama siz hani oyunu düşünün. Yani televizyon gözükse bile ne olabilir ki yani? Oyunu oynuyorum sonuçta. Oyunu görüyorsunuz. Önemli olan oyunu görmek değil mi? En azından benim için öyle. İnşallah arkadaşlar beğenmeyi, beğenmemezlik etmezsiniz arkadaşlar. Duyurularım bu kadardı. Şimdi oyuna geçelim. Evet. Skinimi söylemiştim.
Şimdi nerede benim? Aha bu. Ozan 1, Parkur Rage Old, Ozan 2, Aslıhan. Biz tabii ki de Yiğithan'a gireceğiz. Evet canım benim. Ah. Evet arkadaşlar. Spoiler verdim ya filan dediğim yer bura. Saray yaptım diye bir video çekmiştim. Orada göstermiştim. Sizce bu kimin barınağı? Kimin barınağı? Kimin barınağı ve Ali'nin barınağı. Görüyorsunuz. Evet, bu kadar. Arkadaşlar ben bunu hani nasıl yapılıyor videosu çekeceğim bunu. Çok güzel bir kulübe. Anında yapılıyor arkadaşlar. Çok basit. Böyle kaça kaçlık bir yer ama bilmiyorum. Buraya sığınma yeri. Barınak. Bayağı barınak. Ender göz. Tabii tanıtmak isterim bu değil. Bayağı bir tanıtacağım yani. Her yeri tanıtacağım. O yüzden bunu da tanıtıyorum. Enchant. Yatak. Çalışma masası. Chest. Nedir buna? <laughs> Ocak ve iksir standı. Şurada da küçük bir kalıcımız var. Şurada da adı ne? Kazmamız var. Evet. Lan arkadaşlar komik montaj yorumlara yazın. Sizce güzel oldu mu? Yani bayağı bir uğraştım arkadaşlar. 2 saat uğraştım o montajı yapabilmek için. Ya tamam kısa ama yani kırp, koy, kopyala, yapıştır falan çok zor arkadaşlar. Bu işler gerçekten YouTuber'lık zor arkadaşlar. Bu birinci olarak arkadaşlar bu Ali'nin barınağı. Ne ara koydum ben onu oraya? Ha, spoiler verdim ya dediğim anda koymuştum. Evet arkadaşlar. Buraya birkaç şey ekler misin diye sormuştunuz. Ben de eklerim demiştim. Ve ekledim de arkadaşlar. Ortayı değiştirdim. Tamamen dikdörtgendi. Oraya artı yaptım. Etrafında kare yaptım. İçine 4 enchant, 4 tane de chest koydum. İçine böyle chestlerin içine bunları koydum. Çünkü bazı şeyler yapabilmemiz için. Hepsine aynı şeyleri koydum. Hiçbir fark yok. Bir tane şu farklı. Yok hangisi? Bu mu? Bu farklı. Burada da yemekler var. Evet arkadaşlar. Bunlar böyle. Meşale koydum. Bayağı hatta hani gerçekten bayağı bir meşale koydum. Şuralara şunları koydum. Şu dairenin olduğu yer. Daire gösteriyor muyum? Dairenin içindekiler yeter artık. Dairenin içindekiler buraya <laughs> kapıyı değiştirdim. O geri zekalı hatayı yapmadım burada. Kapıyı değiştirdim arkadaşlar. Şöyle güzel bir yer yaptım. Şöyle oldu. Lan bu tuzak şeyinden ne işi var? Tövbe.
Arkadaşlar şuraya böyle bir basamak yaptım. Girdiğinde kapı yok burada. Böyle işte. Biraz daha genişlettim arkadaşlar sarayı. Burada böyle kılıcımız var. Çapamız var. Kazmamız var. Baltamız var. Bunları koydum. İleride de şunlar. İleride bunların diamond olanları var arkadaşlar. Buraya merdiven yaptım. Sesim ne değişik çıkıyor ya. <clears throat> Biraz iş adamı gibi konuşayım ben. Sesim ne değişik ya. Böyle arkadaşlar meşale koydum. Kalkan var. Kalkan iyi oldu ya. Kalkan iyi düşünmüş. Ve geldik en güzel bölüme. Ha, bakamayacağım. Ha şunları. Buraya bunların daha demin söylediklerimin diamondlarını koyduk arkadaşlar. Koydum tabii. Arkadaşlar bunun yapımında bana abim yardımcı oldu. Ona çok teşekkür ediyorum buradan. Kılıç, balta, çapa, kazma aynı şey. Şimdi geldik en güzeline. Bu sefer spoiler vermiyorum. Buraya da kapı yaptım bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar buraya mükemmel yollar yaptım arkadaşlar. Çok güzel yollar yaptım. Meşale koymasından tut yola. Buraya yapmadım. Buraya gerek yok çünkü buraya hiç gelmeyeceğiz. O yüzden yapmadım. Ama yap diyorsanız yoruma yazın arkadaşlar. Arkadaşlar hani yorum gelsin diye yorum atın demiyorum. Hani yanlışlarım olur. Bir şey yapmam. Kötü bir şey yaparım. Yorumlarda yazabilirsiniz. Yorum size özgür bir şey arkadaşlar. Yazabilirsiniz. Hani zorlamıyorum sizi. Sonuçta benim de yani ben de aboneyim bazı kişilere. Ben de onları yani bazen şey yapmıyorum, yorum atmıyorum. O size kalmış bir şey ama yorum atarsanız çok daha sevinirim. Evet arkadaşlar yollar böyle ikili ikili yollar yaptım. Çok yorucuydu ama yine yaptım. Bence güzel oldu. Ha? Sizce güzel oldu mu? Bence güzel oldu ya. Ben beğendim. Ali'nin barınağı arkadaşlar. Çok güzel bir barınak. Çok takdir ettim. Kendi yaptığım şeyi takdir ettim. Arkadaşlar ortayı değiştirdim. Çok büyük bir çağ atladım yani ortayı değiştirerek. Neden ancak koydum yani? Neden koyabilirim yani? Üst müst yapacağız. Yani o yüzden şey yani. Örs gelmiş miydi ya? Örs. Örs. Dostum Örs. Anvil. Ana Türkçe değil. Ben bunu Türkçe yapayım sonra. Ama şimdi tabii karizmatik görüneyim diye. Karizmatik görüneyim diye elimde diamond kılıcım olmalı. Yani kim olsa öyle yapar. Sonra ne söyleyebilirim? Kenarlara şeyler ekledim. Şöyle küçük küçük. Yine avucumun içiyle gösteriyorum. İşte şunlar. Cam ekledim. Cam neden ekledim? Yani zaten aydınlık değil mi diyeceksiniz. Yok hayır öyle bir şey demezsin. Çünkü gece de oluyor. Değil mi? Evet. Cam koydum. Sonra her yere meşale koydum. Neredeyse her yere meşale koydum.
Keşke normal ışık gelse ya. Lamba. <laughs> Çok güzel olurdu. Evet. Arkadaşlar tavsiye ederim. Komik montajımı izleyin. Gerçekten çok güzel oldu. İnşallah beğenirsiniz. Ah, demeden duramıyorum. İnşallah, inşallah, inşallah beğenirsiniz. İnşallah beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, burası böyleydi. Bakalım kaç dakika olmuş. Lan. Heh. 15 dakika olmuş. Oo, 15 dakika mı? Abi ne ara 15 dakika oldu? Arkadaşlar tekrar söylüyorum ve tekrar. PlayStation geldi arkadaşlar. PlayStation oyunları gelecek. Merak etmeyin. Oyunu söylesem mi söylemesem mi? Söyleyeyim mi? Bilmiyorum ki. Söyleyeyim mi arkadaşlar? Şu an canlı yayında değiliz yani. Nasıl cevap verebilirsiniz? O yüzden insan kendine sor. Vereyim mi vermeyeyim mi vereyim mi vermeyeyim mi? Ahım ahım. Şu an değişik bir espri yaptım. Reklamı bilenler ahım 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 diyor ya. Ben onu ahım ahım. Neyse. Arkadaşlar PlayStation 3'üm geldi. Gerçekten çok rahat bir şekilde çalışıyor. Çok güzel. Ama başta anlattığım gibi arkadaşlar, maalesef ki maalesef arkadaşlar şey olarak çekmeliyim. Tabletten çekmeliyim. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Yani gerçekten çekmeyi bilsem yani çekeceğim ama bilmiyorum işte. Hani sor birine diyeceksiniz, soracak kişi yok. Kimse çekmiyor tabii PS3'ten. Hiçbir YouTuber da şey yapmıyor, PS3'ten nasıl video çekilir filan. Yapmıyor. Ben de o yüzden arkadaşlar maalesef PvP savaşlarında yaptığımız gibi tabletten çekmek zorundayım arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar. Ama o kadar kötü bir şey değil aslında. Yani kötü mü? Değil. Yani kötü değil. Arkadaşlar güzel bir yer yaptım böyle. Hani birkaç tane rötuş ekle demiştim. Ekleyeceğim demiştim. Lan zil çalıp duruyor, yeter artık ya. Açmıyorum. Arkadaşlar tabletle çekmek zorundayım. Bir sorun yok aslında yani. Çekerim de. Tabii yani siz izleyeceksiniz beni. Ben kendimi nasıl izleyeyim? İzleyip görüntülenme mi arttıracağım? Ne yapacağım? Hayır, öyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar siz izleyeceksiniz. Yani PlayStation 3 oyunlarımda inşallah beğenirsiniz. Yani beğenmezseniz de sorun yok. Beğenirseniz. Ben ne yapıyorum ya? Kendimi ben, arkadaşlar kapatıyorum. Görüşürüz. <laughs> Of. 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 Arkadaşlar şimdi ben kapatıyorum. Şimdi bak, şimdi bak ama yarın değil, bak şimdi. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tabii ki ayağımın içine kapatacağım. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu inşallah beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu paylaşmayı unutmayın ve özellikle bu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.